Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir video ile karşınızdayım her zaman olduğu gibi. Dünkü videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bronz Elo videomuzu. Yakın zamanda 5 vs 5 videomuz da gelecek. 5 bronza karşı 5 bronz. YouTube'a da gelecek. Twitch'ten canlı yayında da yapacağız. Öncelikle analizimiz kimin? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar bomba Gragas diye bir şey var biliyorsunuz. Böyle bir şey yaptığında Gragaslar bomba diyor böyle ultiyle one score aldığında. O adam hani onu çıkartan adam diyebiliriz. Yani nasıl insect birisinden çıktıysa bomba da bu Gragas kardeşimizden çıkmış. Öncelikle onu söyleyelim. Orta koridorda oynuyor. Hani üst koridor geldiği zaman da oynuyor ama tabii ki bu adam özellikle o Q yeteneğini böyle bir yere koyup ultiyle ona çekip falan böyle garip garip şeyler yapmasıyla ünlü birisi diyelim. Ama videomuza geçmeden önce de tek bir isteğim var. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Eğer sizin de bildiğiniz abi bak şu Brezilya sunucusunda şöyle bir OTP var, Japonya sunucusunda şöyle bir adam var diyorsanız bekleriz. Bu arkadaşımız Kore sunucusunda oynuyor. Şu an 300 puanda, yani normalde Kore'de oynamıyor ama Kore'de, yani şu an Kore'de oynuyor dediğim gibi 300 puanda. Bence Kore'de 300-400 puanlara çıkmak da gayet iyi bir şey. Bir de kendi tarzıyla bunu yapıyor biliyor olması önemli olan bence. Bir diğer konuya gelelim. Ben videoyu çekerken 21 Ağustos, siz videoyu izlerken 22 Ağustos olacak. Arkadaşlar 26 Ağustos'ta Bursa'da bir buluşma yapacağız. Böyle sohbet, muhabbet, ufak turnuvalar vesaire. 26 Ağustos'ta Bursa'da Bursa Espor İnternet Kafe'de orada olacağım. Sabah 9-10 civarı ben orada olurum büyük bir ihtimalle. Eğer ki gelmek istiyorsanız sizleri de oraya bekliyoruz diyelim. Birkaç gün boyunca bu duyuruyu yapacağız ki insanlar haberdar olsun. Şimdi Akshan biliyor ki otomatik saldırısı çok kötü Gragas'ın, hani sürekli bir hasar yok. O yüzden de Gragas'ı darlamaya çalışıyor. Ama tabii ki burada minyonların arasında biraz takas yaptığı için Gragas çok da kötü çıkmadı buradan. Ancak şöyle bir olayı var Gragas'ın, biliyorsunuz ki pasifinden inanılmaz güzel bir can yenilemesi var. Tabii ki ufak bir nerf yedi. Orası ayrı konu. Ama yine de koridor aşamasında bir şekilde onu tutuyor. Evet, ikinci seviye oldu. Bu arada Akshan'ı fark ettiyseniz sürekli böyle öne adımlarla rakibini darlarcasına, yani darlarcasına değil direkt darlıyor zaten. Sıkıntılar çıkartıyor. Bir de rakipte de ayağı çabuk olduğu için biraz sıkıntılı bir koridor bizi bekliyor diyebiliriz. Burada hemen minyonu da aldı. O minyonu kaçıracak mı derken kule kıyak geçti orada <laughs> Gragas'a. Bakın dünkü bronz kardeşimizde izlediğimiz şeye bakın. Bir de burada mesela bu Gragas'a bakın derken ben der demez adam minyon kaçırmaya başladı ama yine de kulenin altında kaçırıyor biraz kaçırsa da. Yani dün çok garip şeyler izledik. Umarım sizler de videoyu izlemişsinizdir.
Şimdi 3. seviye oldu. Yani Gragas'ın 3 yeteneği de açıyor olması çok önemli. Çünkü takas yaparken bayağı bir önemli dediğim gibi. Bakın şimdi rakibin üzerine atlıyor. Şöyle bir otomatik saldırı Q'yu bekletip patlattı ki daha fazla hasar vurmak istedi orada. Güzel de bir takas yaptı ama Akshan'da geri dönüş hasarını vurup oradan çıkmayı başarıyor Gragas. Bakalım şimdi Viego ile inanılmaz bir sıçra geldi. O ne lan? Oradan oraya gidiyor mu? Oha! Bu arada oradan oraya menzili yeteceğini hiç düşünmedim. Bir de minyonlar var ya. Adam minyonların arkasına da sıçrattı. İşte Gragas'ı bilmek, bu E yeteneğinin o mekaniğini tam anlamıyla bilmek ne demek? Aslında burada bu harekette bunu görüyoruz. Harika bir baskın. Viego da iyi tamamlıyor. Bakın şunu hatırlatalım. Şimdi Gragas çok güzel sıçra attı. 10 numara. Harika oynadı. Ama Viego sıçrasıyla orada kitle kontrolü tamamlamasa skor gelmeyecek. Akshan belki sıçratıp oradan çıkacak. Hani yüksek elo'da oyun oynamanın da verdiği avantajlardan bir tanesi de bu aslına bakarsanız. Evet, bir tane çizme, bir tane de kuvvet kitabını cebine aldı. Yalnız Akshan biraz trollüyor gibi geldi bana. Evet, burada bakın Q yeteneğini yine patlatmıyor. Hani olabildiğince o Q yeteneğini rakibin üzerinde bekletmeye çalışıyor ki hasarı daha fazla olsun. En önemli özelliklerinizden bir tanesi bu olması. Bakın yarım saniye bile beklettiği zaman ufak da olsa fazladan hasar veriyorsunuz. Önemli bir detay, aklınızda bulunsun derim. Şimdi sürat coşkusuyla beraber oynadığı zaman Baus buna benzer bir eşya dizilimi yapıyor. Şimdi tam ne eşya dizilimi yapacak %100 bilmiyorum ama Baus'un sürat coşkusu girdiğinde üst koridorda inanılmaz bir bekleme süresinde azalma, nasıl diyeyim, eşya dizilimi var ve o eşya dizilimiyle de gerçekten rakiplere inanılmaz sıkıntılar yaşatıyor. Çok da sinir bozucu açıkçası. O yüzden de hani ona benzer bir şey görür müyüz emin değilim. Çünkü orta koridordaki işleyiş biraz daha farklı. Evet, burada yine Akshan'ı yakalamayı başarıyor. Bakın Q yeteneğini yine son anda patlattı. Sürat coşkusu çalışıyor burada. Bakalım takas yapmaya devam ediyor. Hani çünkü zaten kazandı. O kadar fazla hasar verdi ki yetenekleriyle. Ondan sonra Akshan'ın vereceği otomatik saldırı hasarı çok da önemli değil. Bir diğer konu, bu Gragas öyle çok farm yapayım, İşte koridorda inanılmaz güzel üsse döneyim falan tarzında aslında çok da onlara çok dikkat eden bir oyuncu değil. Onu öncelikle söyleyelim. Asıl yapmaya çalıştığı, genelde yapmaya çalıştığı demeyelim de iyi olduğu kısım gerçekten Gragas'ın limitlerini sonuna kadar kullanabilen birisi. Ve bunu da zaten dakikalar ilerledikçe, özellikle de ultisi geldikten sonra bunu göreceğiz diye düşünüyorum. Ve buradan ben orta koridorların son dönemdeki en önemli eşyalarından bir tanesi Safir Kristal. Kayıp ciltin 1300 altından 1100 altına inmesiyle beraber buradan gelen 250 mana koridor aşamasında sizi çok güzel yerlere getiriyor. Yani en kötü minyon kesemediğiniz yerlerde rakibiniz sizi çok mu yendi? İşte sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Al abi Safir Kristali, yap farmını, uzaklardan uzaklardan minyon kes, rahatına bak. Orta koridor böyle bir koridor ama bunu üst koridorda, alt koridorda maalesef ki yapamıyorsunuz.
Eğer ki geri düşerseniz üst koridor ya da alt koridorda bunun sonuçları çok daha kötü olabiliyor. Ve 6. seviye olmayı başarıyor burada. Akshan şimdi sıçrası var, onu unutmayalım. Hani Akshan'ı öldürmeleri biraz zor olacaktır. Biraz kıvama getirmesi de lazım. Yani full candan öyle Gragas'la elektrik veri de yok, tutuşturu da yok. Full candan tek atma gibi bir lüks olmadığı için biraz da hasar vermesi gerekiyor rakibe. Evet, şimdi Akshan bir alt koridora ziyaret yapacak büyük bir ihtimalle. Yalnız Mordekaiser'da orman var. Onu da fark ettim şu an. Gragas da alt koridora koşuyor. Akshan'la aynı anda orada olacak büyük bir ihtimalle. Viego şimdi bir şeyler deniyor. Akshan'ı yakalayacaklar büyük bir ihtimalle. Önce Q yeteneğini attı. Yalnız patlatmasa biraz olurdu sanki. Yalnız E yeteneği yokmuş burada. Uf, orada da çok kötü oyun geldi gerçekten Akshan'dan. Ve burada Aphelios'u düşürmeyi başarıyorlar. İşte ben mesela bunu yapmazdım. Şimdi Akshan alt koridora gitti. Ya abi yapacak bir şey yok deyip ben koridorumu ittirirdim. Adam benden önce gitti derdim. Minyon kaybetmeyi göze aldı derdim. Ama tekli dereceli de maalesef bu adamın yaptığı daha doğru arkadaşlar. Koridorda takip etti ve rakibinin orada hamle yapmasına izin vermedi. Ya da rakibi ilk hamleyi yapmış olsa bile Akshan şey bir şampiyon değil. Yeteneklerimi attım, oradaki olayı bitirdim çıktım ya da birini öldürdüm çıktım gibi bir şampiyon olmadığı için, hani DPS dediğimiz sürekli hasar olduğu için orada hani 1-2 saniye erken gitmesi çok önemli değil. Normalde biz ne görüyoruz? Orta koridorda atıyorum bir tarafta Ahri, sallıyorum şu an yani yanlış anlamayın. Orta koridorda bir tarafta da Vex gibi düşünün, tamam mı? E şimdi Vex ya da Ahri ikisinden bir tanesi erken giderse oraya, geç kalan maalesef yarım saniye bile geç kalsa orayı kaybeder yani. O yüzden hani burada Akshan'ı takip etmesi o konuda da iyi bir şey bence. Evet, burada da koridoru ne kadar rahat ettirebildiğini de görüyorsunuz. Yani koridor aşamasında herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da Q yeteneğinizle kesebileceğiniz minyonları görmüş oluyorsunuz. Burada yine rakibi yakaladı. Bu arada bekleme süresinde azalma çizmesi neredeyse her Gragas maçına alınması gereken bir çizme. Burada Mordekaiser'ı da yakalıyorlar. Bakın savaşların hepsine dahil oluyor nehirdeki. Neden? Çünkü Gragas mesela şöyle düşünün. Orta koridorda bir şampiyon söyleyin. Yetenek gücü olsun ve Gragas kadar 2'ye 2'lerde güçlü olsun. Çok zor arkadaşlar. Gragas'ın yakaladığı kitle kontrol uyguladığı bir şampiyon neredeyse kesin ölüyor. Ormancı Viego olsun, Lee Sin olsun, Jarvan olsun. Artık siz ne isterseniz Wukong olsun, Nocturne olsun. Yani fark etmiyor. O yüzden de Gragas hem kitle kontrol anlamında hem de hasar anlamında hem rakibi yakalama konusunda her konuda orta koridorda bu tarz dövüşlerde ya tıpkı Sylas nasılsa Gragas da ona benzer bir şey. Hatta Sylas'tan bile iyi dövüşçü eşyasız durumlarda. Tabii ki eşya aldığında ekstra güçleri de oluyor. Evet, burada hep buza doğru ilerliyor. Hep buz Gragas'ın neredeyse en önemli eşyalarından bir tanesi.
Rakibi yakalamayı başarıyor burada ama çok fazla bir şey yapamayacak burada. Sürat coşkusunu çalıştırdı. Arkadaki minyonları kaybetti Akshan. Asıl önemli olan o. Şimdi bekleme süresini bir kontrol edelim. Evet, 50 ability haste'i var şu an. %33 bekleme süresinde azalma. Eşyalar geldikçe bunun yüzdesi artacaktır. Bakalım şimdi Akshan'la karşı karşıya gelecekler ama Akshan farkında. Yani Gragas'ın bu kadar emin olması gözükmediğine biraz sıkıntı yaratabilir birazdan. Mordekaiser da onu bekliyor. Ama bir şeylerin ters gittiğinin farkına vardı gibi. İşte E yeteneğini bu şekilde kaçırırsanız ooo! Akshan'dan inanılmaz güzel oyun. Gragas'tan da bir o kadar kötü diyebileceğimiz bir oyun. Ve burada kaçmayı başarıyor her şeye rağmen. Sıçrasıyla beraber Akshan'dan da gerçekten güzel bir oyun geldi. Bakın inanılmaz az canla koridorda kalmayı tercih eden bir Gragas birazdan hani canı ufak ufak nasıl dolacak göreceksiniz. W yeteneği 100 can dolduruyor ve bunu 10-11 saniye, 12 saniyede, 12 saniyede bir yapabiliyor. Yani çok büyük bir güç. Tabii ki bu önceden yanlış hatırlamıyorsam 8 saniyeydi. Şu an çok daha fazla düştü bekleme süresinde azalması. Ama tabii ki koridor aşamasındaki ne derseniz deyin her türlü çok güçlü bir silah diyebiliriz. Evet, Akshan Q yeteneğini kullandı. Biraz sıkıntılı bir pozisyona girebilir. Evet, Gragas'tan daha hasarı yedi. Ultisi olsa Gragas'ın belki buralardan bir şey yapardı. Bakın bir anda Akshan'ın canının az olduğu, Gragas'ın neredeyse canının yarıdan fazla olduğu bir pozisyona geldik. Gerçekten Gragas'ın bu konudaki bu gücünün daha da zayıflatılması gerekiyor. Zaten zayıfladı, daha da zayıflaması gerektiğini anlayabiliyoruz. Şimdi burada bir ışından geldi. Yalnız Gragas'a karşı böyle bir ışından atmak çok mantıklı mı emin değilim. Q yeteneği tekrardan geldi. Bakın en önemli detaylardan bir tanesi burada Q yeteneğini atıyor ya, bekliyor. Bak şimdi bekliyor. Şimdi atsın. Bekliyor. Q'yu patlattığında Q'su tekrar var. Yani Q orada çok beklediği için Q resmen tekrar geldi. Daha bekleme süresi çok da uzun değil. Ama Akshan bunu biraz bence beklemiyor. Hani yeteneği yok gibi düşünüp rakibinin üzerine atlıyor ve burada Gragas hem W'su hem Q'suyla rakibini öldürmeyi başarıyor. Büyük bir ihtimalle dediğim gibi hani Akshan orada Q yeteneğinin tekrardan gelebileceğini düşünmedi Gragas'ın ve Gragas'a karşı bu tarz bir ışından atmak intiharla eşdeğer olduğunu da anlamış oluyoruz. Hep buz buradaki Gragas'ın en önemli eşyalarından bir tanesi. Çünkü hep buz tutturduğunuzda rakibinize atıyorum veya hep buz da değil. Atıyorum E atıyorsunuz rakibinize. Sonra Q bırakıyorsunuz altına. Hep buzu bir atıyorsunuz. Q'yu bekletip sonra patlatma fırsatı oluyor sizin için. O yüzden de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Güzel bir combo. Bir diğer combo atıyorum ne yapıyorsunuz? Hep buz tutturuyorsunuz rakibe. Gidiyorsun ulti atıyorsun. Hop kendi üzerine çekiyorsun rakibi falan. Öyle ufak tefek detaylar var diyebiliriz. 9. seviyeye de geldi. 12,5 dakikada 94 milyon. Koridor aşamasının ilk aşamalarında çok zorlandı. Çünkü zaten Gragas özellikle ilk 3 seviyede falan zorlanan bir şampiyon. Yani kimse şunu söyleyemez bana. Ya işte ben Gragas aldım, ikinci seviyede rakibimi yendim. Tabii ki yenebilirsiniz ama rakibin kötü oynaması genelde gerekiyor böyle durumlarda. Akshan'la şöyle bir karşılaştı ama Tabii ki oradan kaçacak Akshan Gragas yakalarsa çünkü sıkıntı yaratır. Hep buzu da bitti çünkü. Burada Vayne'e bir kule altı gelmek istedi ama Vayne orada üste döndü ve bakın Gragas'ın üst koridora hareketlenmesi nasıl bir sonuç yarattı Vayne'e görüyorsunuz. İnanılmaz fazla farm kaybetmiş oluyor. Burada Akshan'ı yakalamayı başaracak mı bakalım. Oo, Akshan'dan ufak kötü bir oyun. Hep buzu hala kullanmıyor. Oo, evet, Q'sunun üzerine inanılmaz çekti orada. Şimdi hep buzu kullandı ve işte bu adamın en güzel <laughs> yaptığı olaylardan bir tanesi bu. Bakın rakibini yakalıyor. Bak şimdi hemen Q'yu attı, E attı. Hop, E atıp ulti atıyor bak, unutma. Çünkü diğer türlü reaksiyon gösterebilir. İnanılmaz güzel bir hasarla burada diğer Q'suyla da skoru almayı başarıyor. Harika bir oyun. Bakın kaç tane Q atması gerekti rakibine. O yüzden de aa öldürdüm kesin şöyle oldu böyle oldu deyip cıvıtırsanız herhangi bir yetenek kaçırdığınızda bir bakmışsınız ki ölmüşsünüz. O yüzden de hani rakibi gerçekten öldürene kadar elinizden o şeyi bırakmayın. Ne denir ona? Ciddiyeti bırakmayın diyelim. Şimdi kozmik hızlandırıcıya doğru gidiyor büyük bir ihtimalle. Lich Bane almayacaktır diye umut ediyorum. Kozmik hızlandırıcı da biliyorsunuz ki hani Gragas gibi yetenek gücü değil de hani tabii ki yetenek gücü lazım ama bekleme süresinde azalma daha çok lazım olan bir şampiyona göre de güzel bir eşya olduğunu söyleyebiliriz. Ve ışından geldi şimdi alt koridora doğru, bayağı büyük bir savaş. Akshan buraya doğru koşuyor ama Akshan'ı umursamadı burada. Diğer tarafa doğru koşuyor. Ultisini yalnız orada kaçırdı. Bakın söylediğim komboyu yaptı orada hep buzla beraber. Akshan şimdi Alistar'a atlamış ama Alistar'ı öldürmesi mümkün değil. Çünkü Alistar ultisi var ve Akshan kötü pozisyonda kalan ve düşen isim oluyor burada. Yani neredeyse tüm savaşlarda Gragas var ve Gragas'ın olduğu savaşları da her zaman fark ettiğiniz üzere mavi takım bir şekilde kazanmayı başarıyor. Queen de gelmiş buralara. Hani bırakmıyorlar rakibi resmen. Nerelere kadar kovaladılar ve burada üste dönüşünü yapıyor. Hemen burada kozmik hızlandırıcının bekleme süresi eşyasını da aldı. Şu andan itibaren gerçekten Akshan'dır. Yani Vayne bayağı sıkıntı yaratır. Onu söyleyeyim. Yani Vayne'e bir yetenek kaçırdığı an Vayne dümdüz kayıtlar Gragas'ı. Ama onun dışında rahat bir oyun oynayacaktır. Burada Vayne'i yakalamaya çalışacak gibi duruyor. Bakalım, atladı direkt olarak Vayne'in üzerine. İşte Vayne şimdi ona sıkıntı yaratacak. Hep buzu kullandı. Hep buz olmasa burada düşecekti. Akshan şimdi buraya bu ışından kullandı ama buradan rahatlıkla kaçacaktır. Q'sunu da atıp orada sürat coşkusuyla beraber çıkmayı başarıyor. Bakalım Vayne bir şeyler deniyor ama yeterli olacak mı derken oradan Morde geliyor. Her yerde bir savaş var. Bak tamam <laughs> eyvallah Gragas için bu savaşlar güzel ama hani o kadar da şey değil yani. Biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Mordekaiser Viego'yu yakalamış, öldürecektir otomatik saldırıyla bile olsa. Alistar burada Morde'yi bekliyor derken Nautilus'tan güzel bir hook geldi. Nautilus Quinn'e de güzel bir ulti attı burada. Bakalım devamı gelecek mi? Quinn bir şeyler denedi ama olmuyor orada. Evet, bizim Gragas'ımız geliyor. 4-0-5 sıçrası yok. Yani sıçrası olduğunda güzel hamleler göreceğiz diye umut ediyorum. Çünkü sıçra olduğunda mesela Aphelios, Akshan, Vayne bunların yaşama ihtimali bayağı bir düşük. Evet, burada Morde'yi de yakalayacaklar ve Alistar'la beraber inanılmaz bir kitle kontrolü uygulayıp Rakibi düşürmeyi başarıyorlar. Fena bir Clone Fiesta maç. Yani onu kesinlikle söyleyebiliriz. Ama bu Clone Fiesta, yani her yerde savaş olmasına sebep olan kişi bana sorarsanız Vayne değil. Vayne zaten işin içinde bile değil baktığınız zaman. Akshan. Neden? Akshan koridorda sıkıntı yaşadı ve sağa sola koşuyor sürekli. Koştuğu yerlere de Gragas takip ettiği için otomatikmen oradaki savaşlarda mavi takım üstün çıkıyor. Akshan hani tek başına gitmiyor bir yerlere. Bakalım burada yine bir Gragas bir şeyler deneyecek ama buradan bir şey çıkmaz gibi duruyor. Ultisini direkt olarak kullanır mı diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle kullanacaktır. Oh! İşte hep buz kombosu dediğim olay o. Gördüğünüz gibi orada hep buzu Vayne'e tutturdu ve inanılmaz güzel bir ulti atıp orada Vayne'i yakalatıyor ve Kai'Sa'ya skorları veriyor arkadaşlar. Kozmik hızlandırıcı mı gelecek derken harbiden de Lich puan geldi. İşte bu şaşırtıcı bir tercih. <laughs> Onu söyleyeyim yani. İşte bu komboyu maksimum hasara getirmekle alakalı bir durum. Tabii ki bu da bekleme süresinde azalma veriyor ama kozmik hızlandırıcı kadar vermiyor. Bakalım nasıl kullanacak? Ben mesela bunu hiç görmedim gerçekten son dönemlerde. Hiç hiç görmedim. Hatta ben Gragas'a Lich puan aldığım bir dönem hatırlıyor muyum LoL'de? Hiç hatırlamıyorum. Belki de öne geçtiği maçlarda alıyordur. Bakalım göreceğiz. Ama W'su ile beraber kombolandığı zaman iyi bir hasar çıkartır. Ona aksini iddia etmiyorum hiçbir zaman. Sadece güzel bir takım savaşı olması gerekir, yapması gerekir diyelim. Evet, şöyle bekleme süresine de bakalım. 65 abilities, %40 bekleme süresinde azalma. Yan tarafta Vayne kaçmaya çalışıyor Viego Kai'Sa'dan ama maalesef mümkün değil. Gragas da geliyor. <laughs> Q'sunu da atıyor. Bakın adam Q atıp böyle hani Stephen Curry böyle şut atıp arkasına dönüp gidiyor ya. Aynı öyle <laughs> yaptı. Evet, Aphelios'u yakalayacak mı bakalım. Sıçrası da var ama. Bak ben mesela Gragas oynarken sıçramı genelde mesela ben isterim ki yani Gragas sıçrası çok önemli ve takım savaşı kazandırabilecek bir yetenek yani sihirdar büyüsü. O yüzden de mesela Baron olsun, Ejder olsun, yani Ejder'in atıyorum üçüncüsü falan olsun. Bunlarda kullanmak isterim. Yoksa atıyorum haritada birini gördüm. Sıçra atıp onu öldürmek bence çok da mantıklı bir hareket değil. O yüzden de bu değerli. Mesela profesyonel arenalarda atıyorum adam Baron'dan işte 2 dakika önce yakalandı. Ejder de yok, bir şey yok. Sıçra atmayıp ölmeyi tercih edebilen çok fazla insan var. Bunun da sebebi Baron Savaşı'nda sıçrasının olmasını istemesi. Burada direkt olarak Baron'a giriyorlar. Ama bunu yapabilirler mi emin değilim. Rakipte Mordekaiser var. Gerçi Mordekaiser da sonuçta ormancı. Orası ayrı konu ama bakalım burada Gragas falan Morde'yi tutabilecek mi Alistar ya da? Ve Mordekaiser buraya giremiyor çünkü sıçrası da yok zaten Morde'nin. Hayaletle oynuyor. Direkt olarak burada Baron'u almayı başardılar. Evet, burada Rabadon'a doğru gidiyor büyük bir ihtimalle. Ya bu adam demek ki hani öyle bekleme süresinde azalmaya inanılmaz dikkat etmeyip hani biraz daha böyle show business tarzı oyun oynuyor. Ama tabii ki bu da hani oha ya çok kötü diyebileceğimiz bir şey değil. Sadece bu Gragas tarzı daha iyi oynamanızı gerektiren. Çünkü yetenek kaçırma ihtimaliniz maalesef mümkün değil. Çünkü yetenek kaçırdığınızda bir bakmışsınız ölüsünüz. Diğer türlü işte Zhonya'nız oluyor vesaireniz oluyor, erkenden bekleme süresinde azalmanız çok fazla oluyor. Q kaçırsan bir tane daha atıyorsun vesaire vesaire. Yalnız Akshan ne yapıyor?
Oha, ne biçim hasar vurdu yalnız orada. Bakalım nasıl bir ulti gelecek burada Gragas'tan. Oo, kötü bir ulti geldi derken sıçra atıp orada Vayne'i de neredeyse öldürüyordu. Bakalım arka tarafta Morde çıkmış. Gragas buradan çıkması gerekiyor yoksa düşecekler. Mordekaiser inanılmaz tank bu arada. Vayne de son anda öldürmeyi başarıyor Kai'Sa'yı. Evet, Queen burada Aphelios'u yakalamış. Ya biraz böyle tutuk <laughs> bir savaş oldu benim için ama. Evet, Gragas şöyle bir şeyler. Bak yine şov denedi, görüyor musun? Bak adam mesela o show business'ta, anladın mı? <laughs> O konuyu gerçekten adam iyi yapıyor. 7-0-10, yani Gragas'la da ölmemek de bir meziyet. Onu da söyleyelim. Yani adam hiç ölmedi. Yalnız burada Akshan gelmiş. Akshan'a tek atar. Bak E yeteneğini Akshan'a hemen kullanmadı fark ettiyseniz. Bu da önemli bir detay. Neden derseniz E'sini kullansa Akshan hemen geriye kayıtlayacak. O yüzden de düşecek. Bak gördün mü? İşte bak tam seni övüyordum bu yüzden. Gidip adamın üzerine E yeteneğini kullandın. Ha bak şunu da söyleyelim. Şu an mesela adamı öldürdü ya mesela. Akshan sıçra attı. Mesela ejder var 1,5 dakika sonra. O ejderde üstünler. Baron var, baron da üstünler. Bunu eyvallah. Ama buraya kadar altını gitti Akshan'a. Gerek yoktu. Sonuçta Akshan'ın sıçrası ne kadar önemli. Adam zaten 1-9 oynuyor. O yüzden de gerek yoktu diye düşünüyorum. Burada Queen bir şekilde kovalıyor ama hasar veremedi lan Nautilus'a. Evet, kronometresini de çekti Gragas. Şu an takım savaşında bu Gragas'ı izle Feyzal diyebiliriz yani. Oo, bir dakika. Yalnız kötü bir durumda kalmış olma ihtimali çok yüksek. Sürat coşkusu çalıştı. Buradan çıkabilecek mi? Çıkmayı başarıyor. Ama orada oynamak istiyor hala. Bakalım Vayne'e bir şeyler yapacak mı derken. Oo. Ama Gragas kaşınıyor hafiften gerçekten. Viego geldi arka taraftan. Viego'nu öldürecektir büyük bir ihtimalle. Güzel bir kitle kontrolle beraber Viego onu düşürmeyi başarıyor. Asist alamadı lan Gragas. Oha. İşte Vayne'e karşı Gragas'la zor abi. Yani Vayne'e karşı oynaması bayağı bir zor. Şimdi üstüne dönüyor. Işından atmak isteyecek büyük bir ihtimalle. Rabadon da bitmiştir diye düşünüyorum derken bitmemiş. Arka tarafta hemen Akshan'ı yakalamayı başarıyor. Hep buza attı. Hemen bak sürat coşkusuyla hemen çıkıyor. Tekrar giriyor bak. Tekrar geldi. Hop, skoru almayı başarıyor. Çok önemli. E attın, oto vurdun, Q'nu bastın, hemen çıktın, yeteneğin geldi yine girdin. Kesinlikle gidip adamın kafasına böyle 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 vurmanın hiçbir anlamı yok. Sen görevini yaptın, kitle kontrolünü attın ve çıktın abi. Senden başka kimse hiçbir şey istemiyor. Burada Alistar yalnız Nautilus'a girdi ama maalesef arka tarafta Vayne var. O yüzden de Alistar büyük bir ihtimalle düşecektir derken Alistar buradan kaçabilir bu arada Gragas'la beraber oynarlarsa. Evet, burada <laughs> Gragas gerçekten Alistar'ı kaçırmayı başarıyor burada. Evet, Queen de arka tarafta Mordekaiser'ı öldürmeyi başarmış. Vayne de Queen'i öldürüyor. Vayne bayağı kastı bu arada. 5-3-1'e geldi. Aklın sonu alacak büyük bir ihtimalle. Yani sıkıntılar mavi takım adına başlıyor. O yüzden de biraz dikkat etmeleri gerekiyor derken burada Nautilus'u yakalıyorlar ama bakın bir canı kalsa bile Nautilus'un orada geri kaçıyor.
Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Büyük bir ihtimalle W'su orada bekleme süresindeydi. O yüzden W atamadı. Ama benim için asıl önemli olan adam limitlerini ne kadar iyi biliyor. Ben ona bakarım abi. Benim için gerçekten çok değerli bu tarz durumlar. Vayne üst koridorda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakalım Vayne'i yakalayabilecek mi derken orada kemik zırh çalıştı. Kemik zırh biraz sıkıntı yaratabilir. Sıçrası var. Hatırlatalım. Evet, oradan Viego geliyor hemen. Viego çarpı ile beraber skoru almayı başarıyor. Takipçilik Gragas'ta gayet iyi. Orada yine sürat coşkusu sayesinde inanılmaz bir kaçış yapmış oldu. Yani abi mesela bu maçta play olarak oha ya dediğimiz ilk Akshan'a baskın var bence. Ama onun dışında adam solid oynuyor abi. Yani benim gözümde şu an mesela harbi bayağı solid ki sıçrası geldi. Rabadon'u da bitti. Şu an mesela herhangi bir takım savaşında büyük bir ihtimalle o fark yaratacak hareketi de yapabileceği bir alan bulursa direkt yapıştıracak yani. Bu net. Bakalım şimdi ışınlanı da yok. Koşuyor. Akshan arka taraftan gelmeye çalışıyor ama çok mümkün gözükmüyor. Bakalım şimdi Gragas direkt olarak içeri girdi. Çok güzel bir buz. Aphelios'un kafasının ortasına da bir ultiyi gömdü ve burada savaşı kazanan mavi takım oluyor. Ve burada büyük bir ihtimalle oyunu artık bitirecekler. 3'te 3 yapan bir Viego var. Bu arada bayağı hasar vuruyor lan bu eşya dizilimi. Yani adam bayağı iyi oynuyor. Orası ayrı konu ama hasar konusunda o Lich Boğa'nın hasarını adam bayağı bir kullandı diye düşünüyorum ben. O W ile beraber rakibi yakalayıp böyle güzel hasarlar verdi. Güzel bir oyun. Yani koridor aşamasından itibaren başlayıp gerçekten oyuna damgasını vurup oyunda da fark yarattığını düşünüyorum. Bu oyunda mesela nişancı diff çok mu var? Üst koridor diff, hatta Vayne daha iyi oynadı. Ormanda baktığın zaman Morde bence iyi iş çıkarttı. Yani orta koridor farkı çok fazlaydı diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Bu Gragas kardeşimiz de bu şekilde oynuyor. Dediğim gibi koridor aşamasında pasifinizi iyi kullanmalısınız. Komboları da anlattık zaten. Hep buzla beraber kullanılanları aklınızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.